Bu kedi poşet kedisi. Poşette oturmayı çok seviyor. Yani böyle bir kedi ben poşet kedisi görmedim. Yani bunu ben sokmadım. Kendi girdi. Ha böyle şurada şu delikten de kafayı çıkarmayı çok seviyor. Aradan böyle havadan bakacak. Hamak olarak mı görüyor? Ne abi, bazen kuyruğunu, elini çıkartıyor buradan. Garip bir şey yani. Ha böyle elini ayağını buradan bak, bir de bakıyor buradan. Poşetin arasından bakıyor. Böyle patisini çıkartıyor. Abi yok böyle bir şey. Böyle bir garip bir kedim var yani. Poşet kedisi. Bir şey yaptım da yok. Hani bıraktım, hani çıkmıyor burada. Böyle kalıyor. Tuhaf bir durum. Yani normal kedi olsa pır diye kaçar. Ben sokmadım onu buraya. Kendisi girdi. Böyle poşetleri seviyor. Yani normal kedi olsa kaçar gider. Abi bunu asacaksın hamak gibi. Öyle ki poşette kedi taşıyacağım. Öyle öyle değil mi? Hı? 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 Öyle değil mi? Miau. Poşet kedisi. Abi normal <laughs> olsa çıkardı zaten. Hı. Hadi bak. Hadi kaldırıyorum seni. Hadi. Heh, şöyle. Heh. Aradan bak. Ha. Böyle bakar abi, yok. <laughs>